Yani sağ nasip anlaşmışlar. Anlaşmışlar. Anlaşmalı beni sinirlendirmeye çalışıyor. Başladı. Yaman Keleş Show başladı. Şimdi ben burada hastaneye gideceğim.
Tamam.
Sinirsel hastalık beni sakindi. Beni sinir hastası etti. Sen nasıl yersin o golü? Survivor'da da ilk haftadan beri hep beni yazdılar.
Şu ayak 10 milyon euro.
Hiçbir şey yok.
10 milyon.
O ayak boş teneke ayak. Boş teneke ayak.
Hepiniz hoş geldiniz. Önce Yaman'a söz veriyorum. Dominik'ten kalktı bizim için. Buraya geldi. Ne düşünüyorsun?
Ben çok güzel şeyler düşünüyorum çünkü ben böyle challenge'ları çok seviyorum. Survivor'da nasılsam zor, o düellolarda nasıl full paket yapmışsam, taksi yaptıysam burada da iddialıyım. Burada da sana da acımayacağım beni, kusura bakma. Benhur'a da zaten hiç hep iddialaşıyoruz.
Evet.
Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Ellerimi sıkıyorum.
Ben yok Survivor'dan Yaman'mış, yok Hakem Elif'miş.
Allah.
Ben işime bakarım. Her zamanki gibi kazanacağımı düşünüyorum.
Fark etmiyor.
Ama rakiplerime de başarılar diliyorum.
Seni var ya seni. Seni var ya öyle bir zıplatacağım şimdi, atlatacağım seni, çok güzel yapacağım seni.
Videoya geçmeden önce milli takımın efsaneli futbolcularından imzalı formayı çekilişle veriyoruz. Çok iyi isimler var. Hakan Çalhanoğlu, Arda Turan gibi. Kanala abone olan ve yorum yapan izleyicilerimiz arasından bir kişiye bu formayı veriyorum. Şimdi videoya geçebiliriz.
Abo günaydın. Günaydın.
Bütün telifleri yedik.
Sana bir şey yapacağım. Paket yapacağım. Kötü kötü ama hafif kötü, hafif çarpıntı kötü.
Ben sallamıyorum zaten, bildiğim bir şey oldu yani.
Hafif kötü. Ya abi ayaklarım güzeldi.
Bildiğim olay.
Ben daha yeni geldim Dominik'ten.
Ayakların çok güzel canım, ayakları.
Ben futbol oynamadım.
Tamam.
Bir halı saha maçı yaptık Ronaldinho.
Futbol oynamadım dediği Ronaldinho'yla 5'e 2 falan yaptı yani.
Tamam bir o yani. Benim esnaf abim var. Namı değer marangoz.
<laughs>
Senin ayağını düzeltelim orada istiyorsan. Ondan sonra bir daha gelelim, bir daha çekelim bunu.
Olur. O zaman kaybeden buradan marangoza gider.
Çok yani kötü değilsin, çok kötüsün abi.
Çok kötü.
Çok kötüsün. Ona göre biraz iddialı olsun da insanlar şey bari güzel bir şey izlesin, anladın mı?
Ama tamam. Bu gol olursa ne olacak peki şimdi? Bu gol olursa ne olacak?
<laughs>
Linçleyin abi.
Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Ya hiçbir şey olacak mı sen de? Ne olur? Apo yedi, hayır!
Lütfen.
Apo seni gebertirim bak.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Ya seni geberteceğim.
Benhur abi cebime koy.
Geberteceğim, sen nasıl yersin o golü? O kadar atlıyorsun, zıplıyorsun.
Abi gölge düşürüyorlar.
Sen benim topumu çıkartıyorsun.
Vallahi gölge düşüyor ya.
Benhur abi cebime koy, cebime koy.
Abi haksızlık, vallahi hile yaptılar ya.
Cebime koy.
Ya bunlar zaten, hayır bunlar zaten arkadaş ya.
Bir şey diyeceğim. Lan dur dur dur.
Bunlar zaten arkadaştı.
Dur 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 lan.
Bunlar beni çağırdı.
Gözyaşı kalmış, dur.
Ben de bir şey var diyorum.
<laughs>
Bunlar arkadaştı. Bunlar sen beni çağırdın buraya. Anlaşmada sırf benimle uğraşıyorlar. Ben senden daha iyiyim. Sol ayağım daha iyi. Hiç de bile hiç sen hiçbir şey değilsin. Gel abi gel. Atın abi atın. Atın, ben çok seviyorum.
Gol. Gol be.
Aa, vallahi yedi.
Çak çak, çok iyi gol.
Vallahi bunu bir yedi. Yemin ediyorum üzerime komple var. Üzerime komple var. Üzerime komple var. Aşırtma gibi gol yedi.
Kovasın kova kova. Büyük kovasın sen. Büyük kovasın sen.
Kaybettin.
Sen büyük kovasın. Ha.
Burası Survivor'a benzemiyor Yaman Bey. Burası yeşil sahalar.
Şu an iyi. Sen benden daha iyi. Sen koşamazsın. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Sağ nasip. Bunlar anlaşmışlar. Anlaşmışlar. Anlaşmalı beni sinirlendirmeye çalışıyorlar. Benden daha iyi topu bulacağım sandılar. Beni sinirlendiriyorlar.
Yaman çok yoruldu.
Yorulduğumu sanıyorlar. Benim ölüm bile. Benim ölüm bunlara yeter. Fazla bile. Şimdi benim açıma geldik. Benim açımda.
Nefes nefese.
Şimdi golleri izleyin. Yırtılacağım.
Yırtıl.
Full paket yapacağım. Ta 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 taks! Başladı. Yaman Keleş Show başladı işte. Size demiştim size. Size söylemiştim.
Ben bir şey diyeceğim.
Açıla. Ne oldu?
Ben bir şey diyeceğim.
Sen gel şimdi bu açıdan sen gel.
Hayır. Hayır, hayır, bir dakika.
Bu açıya sen gel. Şimdi sen gel.
Hayır, bana ne, bana.
Göreceğim şimdi nasıl olduğunu ha.
Oyna, top benim abi, eve gidelim. Bir şey diyeceğim.
At da göreyim şimdi at.
Açıyı değiştirirken kaleciyi tehdit etti.
1'de 1. Kesitte sıfır, hata yok. Çünkü ben tekim burada.
Kalecimizi tehdit etti. Kalecimizi tehdit etti.
Bunun hepsi arkadaş, hepsi anlaşmalı.
Kalecimizi tehdit etti.
Sen de çeken arkadaş da onun arkadaşı. Okan orası bak oraya da göster. Herkes arkadaşı. Ve buraya tek misafir, tek gelen benim.
Yaman senin için neler söylüyor kaleci?
Bunu ne söylüyor?
Son golüydü diyor.
İlk ve son diyor.
Tamam sen at da göreyim sizi. Daha bir tane atla, siz de bir tane.
Hızlı gel hızlı. Son golüydü, haberi yok.
Son golü geberttiniz. Son golü içine aldı, yedi. Pis kaleci, senden hiçbir şey olmaz. Ya yedi bunu yedi. Be yuh be abi be. Yemin ediyorum yedi. Apo'ya!
Yaman'ın olayım, gel bir sorayım.
Oğlum sen insan değil. Hayır ben oynamayacağım. Ben bunu bitiriyorum, ben oynamayacağım. Hayır oynamayacağım. Oynamam daha.
<laughs>
Aşkın olayım.
Gördünüz.
Aşkın olayım Yaman.
Daha sizi ben oynayabilir miyim? Burada haksız, hem adalet, ne dalalet, ne adalet, ne hıyanet.
Şu ayak var ya, şu ayak 10 milyon euro.
Hiçbir şey yok.
10 milyon.
O ayak boş teneke ayak, boş teneke ayak. Ha, boş teneke ayak. Oynayamam abi, benim hakkım yeniyor. Benim sol ayağım bir marka.
<laughs> Marka.
Yaman Keleş bir marka. Bu ayak Ronaldinho'yu görmüş bak.
Kalite.
Bu ayak Ronaldinho'yu görmüş. Senin mi görecek şimdi? İstemiyorum abi, ben oynamıyorum. Elif'le siz oynayacaksınız.
Elif bir atsın.
Evet. Elif de atsın siz.
Bak Elif de kaleye bile geçmiyor, görüyor musun?
Yaman küsme.
Kaleye bile geçmiyor Elif vururken.
Küsme geçmez ki. Geçmez, akraba ilişkisi, arkadaş ilişkisi, her şey burada.
Hayır. Yaman hadi bu da senin için.
Elif senin için diye diye bana yerleşiyorsunuz. Senin için bana yerleşiyorsunuz. Böyle bir şey yok abi. Böyle bir şey yok. Bunu ben hiç kabul etmiyorum. Vallahi kabul etmiyorum.
Evet.
Gel gel gel. Al onu, utanmadan onu da alsaydın. Al onu da al. Soksaydın, içeri soksaydın. Ha, al sok içeri. Ha. İşte böyle futbolcular o yüzden hiçbir varlık hiçbir takıma varlık gösteremez.
Değil mi? Göstermez. Olmaz.
Çünkü hak yiyorlar. Hak yiyen
Ne yer? Hak yiyen ne yesin?
Yaman'ın ahını yesin.
Kim yeniyor? Ben yeniyorum.
Ben bıraktım zaten. Ben atlayacağım şimdi.
Evet.
Avuta çekeceğim. Ama ben atlayacağım.
Sonra bir eleme konseyi yaparız.
Ben haksızlığa gelemiyorum.
Yaman'a görüşürüz deriz.
Yazın zaten 3. Şu 2'ye 1 zaten isim, hemen isim çıkacak zaten, fark etmez.
Evet.
Yazın.
O zaman son vuruşları yapalım.
Survivor'da zaten ilk haftadan beri hep beni yazdılar. Ama 4 ay boyunca ben kazandım.
Ama orada kazandın.
Niye? Çünkü orada kimse hak aynen kimse yemiyor.
Orada sen kazandın. Yemiyordu. Acun abi yemez ama biz yeriz.
Acaba hak yemiyordu.
Afiyetle yeriz.
Ama siz yiyorsunuz.
Biz yeriz.
Ha, hak yiyorsunuz siz kardeşim. O yüzden benim haksızlığa tahammülüm yok.
Yaman küsme Yaman.
Kaleci forma değiştirmiş bizim. Kalecimiz formayı değiştirmiş.
<laughs>
Abi senin için daha kolay olacak biraz daha. Hani senin için
Bana çöp kovası koy.
Senin için daha şeydir.
Bence sen arkadaşlarına o çöp kovasına koy. Çünkü zaten tutmuyorsun.
Çektin mi? Çektin mi?
Tutmuyorsun. Ben orada Elif atarken zaten hiçbir tutmuyorsun. Beni sinirleniyorsun. Bak kekelemeye başladı bak yine. Kekelemeye başladı. Ben Survivor'dan geldiğimden beri kekelemiyordum.
Hepsi çok güzel vuruşlardı.
Beni sinir stresi hastası oldum. Bu çöp var ya bu çöpü. Bunu bir yerinde patlatırım. Bunu bir yerine patlatırım. Çöpü koy üstüne ayağımı. Sen bu çöpü git Okan Benur'la Elif'e koy. Zaten böyle mal gibi, sığır gibi duruyorsun zaten. Ne tutuyorsun ne bir şey yapıyorsun. Seni o lisansa iptal edeceğim.
Seninle bir anlaşma yapalım mı?
Senin o anlaşma yok abi. Ben hak istemiyorum. Ben hak yemek istemiyorum. Bu herkes hakkıyla alsın abi. Kim atıyorsa. Bu ayaksız, bu ayaksız. Şu an nasıl ben önde bu ayaksız?
Bu ayaksız 2 tane gol attı.
Heh, ayaksız. Ne yapacağını biliyorsun. Elif'ten yiyorsun, işe alıyorsun topu al. Direkt koy bacak arasından. Sonra Benur'dan zaten her türlü yersin. Hadi Elif sen desin.
Manipülatif.
Sen yine şey de. Yaman senin için, Yaman senin için.
<laughs>
Hadi buyur. Hadi benim için, hadi benim için.
Evet, Yaman için.
Yaman için, evet. Yaman için tak. Heh, Yaman için. Al!
Tuttum, gördün mü?
Aa.
İftira atıyorsun hep bana, bak tuttum.
2-1 miydi?
Evet.
Ya haksız bir şekilde 2-1 değil mi?
Haklı bir şekilde bu 20 milyonluk bacakla.
2-2-1. Ha, yenilmiyoruz. Hayatında hiç o parayı gördün mü bir arada? Hayal ettin mi?
Gördüm. Monopoly oynadım ben.
Sen hayalini kuramazsın.
Geliyor abi.
O hayalini kur ancak.
Of.
Sertaç yeter be kardeşim ya.
Of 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 of. 30 milyon oldu. 30 milyon.
Ya senin Allah belanı.
Abi. Gel gel gel. Abi.
Okan hani buraya bu hani bir şey yemiyordu?
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Ben buraya geldim. Bana dediler ki Apo hiç gol yemez uzaktan. Frikikten gol yemez.
Bok yiyen işini almaktan bir hal oldu. Diğerlerine bunlara. İşini almaktan bir hal oldu. Ama bana gelince panter her yere atlar zıplar.
Tamam, ben bir şey diyeceğim.
Sığır gibi bak oradan. Sığır gibi bak oradan ha.
Ben bir şey diyeceğim. Bak ben özel yeteneğimle oradan geçirdim topu.
Sinir, ben burada hastaneye gideceğim.
Tamam.
Sinirsel hastalık beni sakindi.
Bir şey diyeceğim.
Beni sinir hastası ettiniz. Bak yemin ediyorum sinir hastası.
Bir tek bir şey diyeceğim. Bir şey isteyeceğim. De ki ayakların çok kaliteli, beni yendin.
Ne diyeceksin? Ne diyeceksin yine? Dedim sen daha önce nerede oynuyordun?
Tebrikler. Bak tamam, tebrik ederim.
Kaliteli mi sence Yaman?
Ben mi?
Ha?
Kaliteli mi sence?
Sıfır. Ne kalitesi?
Abi oradan geçirmek mükemmel bir başarı.
Haksızlık görmüyor musun? Atlamıyor, zıplamıyor, bir şey yapmıyor. Öyle sığır gibi böyle put gibi öyle heykelmiş heykel gibi. Benhur'a sana. Bak şimdi bana bak şimdi atacağım ben atacağım. Apo neredesin?
Heh, hadi atıyor bak.
Can buraya bak Can.
Son vuruş geliyor. Bravo.
Tutar. Tutar.
Abi tutar.
Onu bile kurtardı
Oynarken tutuyor.
Tutar abi adam.
be.
Tutar.
Kaleci.
Niye?
Benimkini tutamıyor. Çok iyi vurdum.
Bence Yaman şimdi çok sinirlendi falan. Onun bir gönlünü alalım.
Kanka.
Atarsa Yaman kazansın bu challenge'ı.
Atarsa kazansın tabii ki.
Aa tamam.
Atarsa kazanırsın.
Ne lan çocuk oyuncağı mı?
Olur.
Atarsa kazan. Atmıyorum. Atmıyorum. Sert ama. At.
<laughs> Baraj öldü.
Hiçbir şey atmıyorum. Herkes yani. At hadi gidiyoruz hadi gidiyoruz.
<laughs>
Hadi bitti. Video bitti.
Video bitmiştir.
Evet, video bitti arkadaşlar. Yaman'ı video bitti.
Video bitti. Bitti. Yaman'ın ne haksızlık yaptığın şovmenlik.
Şimdi <laughs>
Sen beni buraya oraya çağırdın bak.
3 tane mükemmel yetenekli golüm var.
Apo'yla anlaştın. Git Elif'le anlaştın.
Transferleri tekliflerini bekliyorum.
Valla beni bilen biliyor.
İftiraları gördünüz. Yorumlarda yazın arkadaşlar.
Burada videoda sen atarsın. Ben de giderim Survivor'da 80 milyon önünde
Halka oynuyor.
dünya yıldızı Ronaldinho'yla uzaktan atarım.
Ya Ronaldo tabii ki.
Kata taksi yaparım, sevincimi yaparım. Adamla asistleşiriz. Sen de burada hile hak yersin.
Doğru.
İşte aramızdaki fark bu kardeşim.
Hak yerim. Ama 35 olmuştur.
Sen diyorsun ya 30 milyon. O zaman pahalı biçilmez, anladın mı? Haklı bir rekabetti. <laughs> Tebrik, çok iyiydin. Ha. Yaman için, Yaman için. Benim için çok güzel şeyler yaptın. Seni de tebrik ediyorum.
Geldiğin için çok teşekkürler. Umarım güzel ağırladık seni.
İlk ve son gündür. Evet, çok güzel ağırladınız.
Yok yok. Daha bir rövanş olur.
Ben hastaneye gidiyorum.
Alemin hızlı delikanlısı bak kelepçeler var. Bilekleri.
Okan, gidelim.
Arkadaşlar çok teşekkürler izlediğiniz için buraya kadar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Sizce haksızlık var mıydı? Bence yoktu. Çok kaliteli bir içerik oldu. Forma çekilişini unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. <laughs> Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.